Yeryüzünün vahiy ile nazil olduğu, vahiy ile tanıştığı yerdeyiz şu anda. Şu karşımda görmüş olduğunuz tepecikte, şu karşımda görmüş olduğunuz tepenin üstünde, Hira mağarasının olduğu yerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşındayken Estaizu billah, ikra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem, allemel insane ma'lem ya'lem ayet-i celilelerinin nazil olduğu yer orası. Yani insanın anlatırken bile tüyleri diken diken oluyor. Düşünün Allah Resulü vahiy ile muhatap olduğunda nasıl bir ruh halindeydi. Yani ben şu anda hakikaten ciddi anlamda tesirlendim. Yani etkilenmemek mümkün değil. Yeryüzünün, kainatın vahiy ile tanıştığı, vahiy ile müşerref olduğu yer karşımızda görmüş olduğunuz Hira Nur Dağı orası kıymetli Müslümanlar. Yeryüzünün vahye susadığı, o arada geçen süre zarfı içerisinde yeryüzünün vahiyden uzaklaştığı, yeryüzünün her köşesinin cehaletin dibine kadar cehaletin en karanlık noktalarını yaşadığı bir zamanda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam otuzlu yaşlarından itibaren, otuz beşli yaşlarından itibaren içinde yaşamış olduğu toplumun o cehaletinden kurtulmak, içinde yaşamış olduğu toplumun yanlışlıklarını sorgulamak amacıyla otuz beş yaşından itibaren kıymetli Müslümanlar şu karşıda görmüş olduğunuz Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında bir inziva süreci başlamıştır. Bu süreç yaklaşık beş yıl boyunca teberrüken devam etmiş. Kimi zamanları, kimi zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam oraya çıktığında bazen iki gün, bazen üç gün, bazen bir hafta kadar orada inziva hayatı yaşamıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden sonra Medine dönemlerinde Hazreti Ayşe Hanım'ı sormuş. Şimdi kıymetli Müslümanlar, Resulullah bir arayış içerisinde. Hira'nın da zaten Arapça kelime manası arayıştır. Arapça kelime manası arayıştır. Neyi arıyordu ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bunu kendimize bir sormamız lazım. Sonuçta vahiy ile henüz muhatap olmamış. Kalbinde evet şirke dair hiçbir şey yok. Hanifliğin bazı kırıntıları var. Fakat ibadet edeceği şekilleri de bilmiyor. Allah'a nasıl yakaracağını da bilmiyor. Hazreti Ayşe kendisine soruyor. Ya Resulallah, siz Risaletten önce o mağarada ne yapıyordunuz? Hazreti Peygamber diyor ki tehannus yapıyordum ey Ayşem. Tabi Alak suresinin ilk beş ayeti bu görmüş olduğumuz Hira mağarasında nazil olduktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok büyük bir korkuya, çok büyük bir endişeye, çok büyük bir panik haliyle dağdan aşağı iniyor ve diyor ki ben gökyüzüne baktım. Cebrail'in diyor bütün kanatları, Cebrail'in bir kanadının bütün semayı kapladığını gördüm. Ne yöne baksam Cebrail'i görüyordum diyor. Ne yöne baksam diyor Cebrail'i gördüm diyor.
Ve dağdan aşağı indiğinde yine aynı şekilde Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Resulallah. Ne yöne dönsem diyor aynı sesi duyuyordu. Ve ardından tabi evine gidiyor. Zemmiluni, zemmiluni, zemmiluni. Hazreti Hatice anamıza benim üzerimi örtün, benim üzerimi örtün, benim üzerimi örtün. Bu hususları zaten Orhan hocamız ilk günkü dersinde sizlere aktarmıştı. Yani ez cümle kıymetli Müslümanlar, vahye susamış yeryüzünün vahiy ile buluştuğu yerdeyiz. Vahye susamış yeryüzünün vahiy ile müşerref olduğu yerdeyiz. İnsanlığın iftihar tablosunun vahyi bize getirdiği noktadayız. İnşallah dediğim gibi e, çıkmak isteyen kardeşlerimiz şu anda tur olarak resmi e, şekilde, resmi bir şekilde oraya çıkmamız yasak. Şu görmüş olduğunuz bir patika yol var. Oraya bir araç yolu yapmışlar. Sağlı sollu zikzaklı şekilde araç yolu yapmışlar ama oraya çıkmak, yani çıkmak isteyenler oraya yürüyerek de çıkıyorlar. Fakat merdivenler dağın arka tarafında, arka yamacında. Gördüğünüz gibi zaten en üstte ufak bir kalecik gibi bir yer görüyorsunuz fark ettiyseniz. En üstte bir çıkıntı var. Onun hemen aşağısında Hira mağarası oradadır. Yani buradan çıktığımız zaman bu tarafa bakıyor, arka taraftan merdivenlerden çıktığımız zaman en üst zirveye çıkıp biraz aşağı indiğimiz zaman Hira mağarası oradadır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok defa oradan Kabe'yi seyr-i temaşa ediyordu. Tabi bugün etrafındaki o otellerden dolayı görülmesi mümkün değil ama Allah Resulü çok defa oralara çıkıp Kabe'yi temaşa ediyordu, müşahede ediyordu kıymetli Müslümanlar.
Kutlu bir sevda seninki, mührü yüzde hasır izi. Sana selam, salat sana, ey insanlığın efendisi.